Kulak ver sultanın güzel sesine, İyilik yap burada her gün kendine. Haşır neşir ol sen veline bile, çekemez seni hiç dünya kendine. Haşır neşir ol sen veline bile, çekemez seni hiç dünya kendine. Gece gündüz ol sen Allah zikrinde, Hak'tan gayrısı kalmasın fikrinde. Mevla nur doldurur senin kalbine, çekemez seni hiç dünya kendine. Mevla nur doldurur senin kalbine, çekemez seni hiç dünya kendine. Düşme geçmiş geleceğin derdine, aşk sevgiyle girsen gönül şehrine. İrtibatta ol sen daim Rabbinle, çekemez seni hiç dünya kendine. İrtibatta ol sen daim Rabbinle, çekemez seni hiç dünya kendine. Canda canan ile girsen halvete, kavuş hiç bitmeyen sonsuz rahmete. Muhabbetin olsun hep Muhammed'le, Çekemez seni hiç dünya kendine. Muhabbetin olsun hep Muhammed'le. Çekemez seni hiç dünya kendine. Erip yaşa daim tevhid zevkine. Allah muhabbeti olsun dilinde. Gayrı düşünceler kalmaz fikrinde. Çekemez seni hiç dünya kendine. Gayrı düşünceler kalmaz fikrinde. Çekemez seni hiç dünya kendine. Gizli hazineyi mutlak bulursun. Hakkın huzurunda daim durursun. Allah'ın yakını dostu olursun. Çekemez seni hiç dünya kendine. Allah'ın yakını dostu olursun. Çekemez seni hiç dünya kendine. Boşa harcama hiç erdinç vaktini. Tut daima sen sözünü ahdini. Boşa harcama hiç erdinç vaktini. Tut daima sen sözünü ahdini. Her nefeste zikret daim Rabbini. Çekemez seni hiç dünya kendine. Her nefeste zikret daim Rabbini.
Çekemez seni hiç dünya kendine. Çekemez seni hiç dünya kendine. Çekemez seni hiç dünya kendine. Hu.